Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere kick izleyici hilesini tanıtacağım. Yani canlı yayınlarınıza izleyici nasıl atabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikli olarak yapmanız gereken herhangi bir tarayıcıyı açıp U R L kısmına followking nokta com nokta tr yazıp giriş yapmak. Giriş yaptıktan sonra buradan Kick platformunu seçiyorsunuz ve buradan canlı izleyici paketlerini inceleye tıklıyorsunuz. Daha sonra istediğiniz paketi seçtikten sonra satın ala tıklıyoruz ve buraya yayın linkinizi giriyorsunuz. İsim, soyisim, e-posta ve telefon numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra istediğiniz yani ödeme seçeneği seçebilirsiniz. Kredi banka kartı da olabilir, havale E F T'de de olabilir. Seçtikten sonra bunu onaylıyorsunuz ve ödemeye geç diyorsunuz. Şimdi ben kendim, e, buradan mesela birini bulalım. Siz de hani göstereyim izleyici nasıl satılıyor. Siz de buradan görün. Eee, buradan G T A beşi atan birine gidelim. Azdan çoğa seçelim. Şu arkadaşı atalım mesela. Ya kapatmış. E, şunu atalım. Tamam. Bunu böyle kopyalıyoruz arkadaşlar. Tamam, bir izleyicisi var. Sonra geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. Böyle dolduruyorsunuz buraları, ödemeye geçiyor. Ben şimdi ödemeyi yapıp videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz izleyici oldu. Ee, sonra stabilleşecek. Mesela biz, e, kaç izleyici attık? Evet, on izleyici. Sonra işte ona çıkar. on bir olur. dokuz olur. Yani bu şekilde siz de izleyici atabilirsiniz.